Evet, herkese merhabalar. Ben Doktor Semih Güleser. Bugün penis kök hücre tedavileri hakkında bilgilendirme yapacağız. Bildiğimiz tecrübelerimize dayanarak size kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Çok fazla video çekemiyorum ama bir yani bu konuda biraz bu ara tembeldik ama daha fazla video ile karşınızda olmaya çalışacağım. Şu aşağıdan takip edip beğenmeyi de unutmayalım. Bize motivasyon olsun. Biliyorsunuz kök hücre tedavisi bu aralar çok popüler. Biz de yaklaşık bunu üç yüz kadar hastamıza bir yıl içerisinde uyguladık. Gerçekten sonuçlar çok olumlu ama Türkiye'de her şeyde olduğu gibi bunda da bir sulandırma operasyonu başlamış durumda. İşte laboratuvarda hazırlandığı iddia edilen kök hücreler, işte eksozom tedavileri, herkes bir eksozom getiriyor, ne yediği belirsiz çoğunlukla. Ee, işte göbek kordonundan hazırladık, Wharton jeli, bir şeyler dönüyor. Aslına baktığınızda arkadaşlar kök hücre tedavisindeki olay şu: kök hücreler birçok hücreye farklılaşma özelliğine sahip hücre tipleri. Bunlar bu verildiği bölgede neye ihtiyaç varsa, orada bir endotel hücresine dokunduysa, yani damar hücresine dokunduysa damar hücresine veya işte kas hücresine tutunduysa kas hücresine farklılaşabiliyor. Fakat kök hücre bir tip değil, farklı farklı kök hücre tipleri var. Bunlar multipotent olabiliyor, bir yöne farklılaşabiliyor. Örnek veriyorum. Saç kökündeki kök hücreleri siz peniste sertleşme tedavisinde kullanamazsınız. Çünkü o hücreler fibroblast özelliğindedir. Bize peniste kullanmamız için gerekli olan yapı mezenkimal kök hücreler, yani mezenkimden zengin kök hücreler, endotelyal kök hücreler, yani damar hücreleri. Bunlar da vücutta en fazla karın bölgesindeki, göbek bölgesindeki yağlı dokuda bulunuyor. Şimdi bazen sorular geliyor, hocam kemik iliğinden kök hücre. Tabii ki kemik iliğinde de kök hücreler bulunuyor. Fakat bu kök hücreler genellikle hematopoietik hücreler. Hematopoietik nedir? Kan dokusuna farklılaşma özelliğine sahip hücrelerdir ve bunlar aslında eğer biz bunu sertleşme probleminin tedavisinde kullanacaksak bu yapıya yönlendirmeye ihtiyacı olan hücreler. Tabii ki kök hücre enjekte edildiği bölgedeki yapılara farklılaşıyor. Fakat çeşitli tiplerde farklılaşabilir. Bu nedenle de etki kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Biz bu hücreleri yönlendirmek için bazı özel manevralar yapıyoruz. Yani e, gidip herhangi bir klinikte kök hücre hazırlatıp bu penise enjekte ettiğiniz zaman aynı etkiyi göremeyebilirsiniz. Burada tabii önemli bir faktör de kullanılan kitlerin kalitesi ve özelliği. Çünkü biz yağı ne kadar aynı miktarda alsak da bir, yağ alınırken bölgeye serum fizyolojik enjeksiyonu ya da izotonik enjeksiyonu ne oranda yapılıyor? Nasıl bir kimyasal kullanılıyor?
Hücrelerdeki canlılık oranı ne ve alınan hücrelerdeki ayıklama verimimiz ne? Bunların hepsi aslında tedavi başarısını etkileyen birer faktör. Tabi burada öncelikle yapılması gereken kişinin durumu ve muayenesidir. Bir üroloji uzmanı, androloji uzmanı sizi muayene etmeden zaten kök hücrenin yapılması mümkün değil. Çünkü etki görüp görmeyeceğinizi önceden kestirebilmemiz için bazı değerlere bakılması gerekiyor. Yapılan muayenelerde biz bir kısım hastamıza kök hücrenin etki etmeyeceğini zaten söylüyoruz. Son zamanlarda duyuyorum şöyle uygulamalar var. Peşindeyiz onların da. İşte bir klinikte yağ alınma işlemi yapıyor. Sana bir de kök hücre yapalım gibi bazı uygulamalar var. Bunlar tamamen tamamen ama tamamen saçmalık. Çünkü öncelikli olarak bir üroloji uzmanı tarafından tanı koyulmuş olması gerekiyor. Son zamanlarda bu bölümler arası tecavüzler biraz artıyor ama e, biz üroloji uzmanları bile bu konuda farklılaşıyoruz. Bazıları kanser cerrahisi üzerinde uzmanlaşıyor. Bazısı androloji dediğimiz erkek sağlığı üzerinde uzmanlaşıyor. Bazıları kadın üroloji üzerinde, bazıları idrar kaçırma. Yani bırakın üroloji bile kendi arasında farklı dallarla ilgilenirken diğer bölümlerde bunların yapılması komik ve saçma. Eğer bu tedavi doğru hasta seçilirse, doğru uygulama yapılırsa, doğru destekler verilirse, bakın burada kök hücrenin yanında şok dalga, piezo gibi destekleyici tedaviler de verilebilir. Bunların sonucunda gerçekten yüksek oranda başarılı bir tedavi yöntemidir. İleri düzey sertleşme problemi olan hastalara, özellikle şeker hastalarına uygulanması tavsiye ediliyor. Tabi bu noktada da her şey doğru yapılsa bile sizde faydalı olmayabilir. Peki hocam olmazsa ne yapacağız? İşte olmazsa da o zaman da protez cerrahisi sizin için uygun olabilir. Kök hücre tedavisi almadan önce bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.